Tenvinlerden çift üstün mutlaka elif veya yuvarlak T harflerinin üzerinde ve kelime sonlarında gelirken yazıda da gösterilir. Tenvin nedir? Tenvin Kur'an-ı Kerim'de de geçen çift üstün, çift esre ve çift ötre dediğimiz an, en, ın, in, un, ün seslerini ifade eder. Mesela bazan. Burada dat gelmiş. Bazan. B'den sonra da ayın var. Rağmen, manen ne olmuş? An, en seslerini elifle beraber gösteriyoruz. Veyahut da yuvarlak T üzerinde gösteriyoruz. Maddeten, hakikaten, hakikaten, nispeten, maddeten, hakikaten, nispeten ve bunlar yazıda da bu şekilde bu tenvinler yani çift üstün gösteriliyor. Lütfen, lütfen. Evet, bunlar tabii ki hepsi de Arapça kelimeler. Zaten, zaten. An, en oradaki tenvini elifin üzerindeki tenvin işaretiyle gösteriyoruz. Hususan. Fıtraten, yuvarlak T'nin üzerinde de gelebildiğini söylemiştik. Fıtraten. Hassaten, hassaten. Binaen aleyh. Bakın burada binaen derken hemze üzerinde gelmiş. Binaen aleyh. Nadiren, yani nadiren nadir olarak anlamında. Nadiren. Elif'in üzerinde gelmiş. Hataen. Hataen. Fakat tenvin çift esre ve çift ötre şeklinde geliyorsa yine kelime sonlarında ama her harfe ait olarak gelebilir. Ancak sadece okunuşta vardır. Yazarken umumiyette gösterilmez. Yani burada çift üstün şeklinde geldiğinde genelde elifin üzerinde veya yuvarlak t'nin üzerinde geldiğinde tenvin işaretini gösteriyorduk, görüyorduk. Ama çift esre ve çift ötre tenvinlerde genelde yazılmıyor, gösterilmiyor. Bir hakkın, mesela bir hakkın burada kaftan sonra olmakla beraber olmasına rağmen yazılmamış. Li hikmetin, li hikmetin. Şurada yuvarlak t'nin altında tabii li hikmetin dediğimiz zaman çift esre aşağıda olması lazım ama yazılmıyor. Min veçhin, min veçhin aynı şekilde. Müşarun ileyh. Eski metinlerde çokça geçen kelimelerden işaret edilen anlamında müşarun ileyh. Burada müşarun derken ra'nın üzerinde çift ötreli bir tenvin var ama yazılmamış.
Müttefikun, müttefikun aleyh. Kafın üzerinde çift ötreli tenvin gelmiş. Müttefikun aleyh. Mezidün fih. Evet, mezidün fih mastarlar olarak geçiyor. Burada da dalın üzerine gelmiş ama yazılmamış. Mezidün fih. Elif harfi üzerinde çift üstünü olan bazı kelimelerin üstünlerinden birinin terk edilmiş olan şekli daha meşhurdur. Böylelikle tek kalan ve artık yazılmayan üstün haliyle elif ile uzatılarak söylene gelmiştir. Yani aslında çift üstünlü bir tenvin ama üstünlerinden birinin terk edilmesiyle daha yaygın şekilde kullanılmış. Mesela galibe, galiba olarak bildiğimiz galiben, aslı galibendir. Ama galiba olarak sadece elifin uzatılmasıyla ifade edilmiş oradaki tenvin galiba. Hala, halendir, aslında halendir ama hala şeklinde yerleşmiş, daha meşhur olmuş. Bu şekilde kullanılması daha meşhur olmuş. Ekseriya, ekseriya, yani ekseriyetle anlamında. Mesela, meselen, aslı meselen iken mesela ne yapılmış? Üstünlerden birisi terk edilmiş. Acaba, asla, adeta, adeta. Tenvinlerden çift üstün ya sinnen, yaşça gibi bir ismin sonunda c, c eki manasıyla nispeten ve eşitlik veya daimen devamlılık olarak anlamında bir sıfat ya da mastarın sonunda arak erek eki mastarıyla bir hali bir durumu ifade ederler. Yani örfen mesela. Örfen yani örfçe anlamında çift üstünlü tenvin bu şekilde bu anlamı ifade etmek için sinnen örneğinde olduğu gibi yaşça C, C eki anlamında veya bir nispeten devamlılık olarak daimen anlamında olduğu gibi sıfat ya da bir mastarın sonunda arak erek eki manasıyla bir hali bir durumu ifade etmek için kullanılabilir diyor. Örfen, rütbeten yani rütbece, cismen cisim olarak, kamilen, mazlumen mazlum olarak, mazlumen, intisaben yani bağlanılarak anlamında, intisap bağlantı demek, bağlanma demek, intisaben, tevafuken, tevafuken şeklinde tenvinlerden çift üstün bu şekilde kullanılabiliyor.